Hazreti Rasûlü Ekrem ve Nebiyyi Muhterem, Sultânül Enbiyâ, Burhânül Asfiyâ, Habîbi Hüdâ, Şefî-i Rûzi Cezâ, iki cihan güneşi, Ebâl Kasım Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin aziz, pâk, mutahhar, münevver, mücellâ, musaffâ, rûhi pür fütûhi saadetlerine, İlahî salavâtı şerife getirenlerin ahir ve akıbetleri hayrola. Seyyidel Müezzinîn, Hz.Bilal-i Habeşî ve Abdullah İbni Ümmü Mektum Radiyallahü Anhümâ Hazretlerinin ruhu İçun, Anadolunun Fatihi Sultan Muhammed Alparslan Hazretlerinin kumandanlarından Osmancığımızın Fâtih ve Mâliki, Melîk-i Muazzam Danişmend Gâzi'nin ruhu İçun ve alel husûs bu cami'nin bânisi ve bugüne değin içerisinde güzerân etmiş eimme-i hüteba, müezzinîn, kayyimîn, cemaat-i müslimîn ve diğer sahibül hayrât ve hasenâtın ervâhı İçun, Milleti İslâmiyenin sihhat ve selameti İçun, kâffe-i ehli iman ervâhı İçun, bilhassa Allah rızası İçun. EL-FATİHA.